Bursa Osman Gazi'de avukatlık ve arabuluculuk hizmeti veren bir hukuk bürosunu ziyaret ediyor, Avukat Müge Kırkımcı'yı tanıyarak başlıyoruz röportajımıza.
Arabulucu ve avukat Müge Kırkımcı ben. iki bin yedi senesinden beri Bursa Barosu'na kayıtlı olarak Bursa'da avukatlık faaliyeti göstermekteyim. iki bin on altı yılından beri de aynı şekilde arabuluculuk faaliyetleri gösteriyorum.
Avukat Müge Kırkımcı'dan hukuk bürosunun hizmet alanlarını dinliyoruz şimdi de.
E, ofisimiz Osman Gazi ilçesinde Geçit Mahallesi'nde üç kişilik bir ekipten oluşuyoruz. E, ofisimizde daha çok e, ticari davalar, şirketler ve boşanma davaları ağırlıklı olarak e, görülmekte. Bununla alakalı müvekkillerimize hizmet veriyoruz. Aynı şekilde şirket danışmanlığı da yapıyoruz. Aynı şekilde arabuluculuk faaliyetleri de ofisimizde veriyorum. E, arabuluculuk bildiğiniz üzere son yıllarda e, zorunlu hale geldi. Özellikle tüketici davaları ve ticari davalar ve iş hukuku davalarında. E, artık arabulucuya başvurmadan bu davaları açamıyorsunuz. Dava şartı haline geldiğinden dolayı bu sebeple ya zorunlu olarak ya da ihtiyari şekilde arabuluculuk faaliyetleri gösteriyoruz. İhtiyari davalarda e, taraflar dava yoluna başvurmadan direkt gelerek anlaşmak istedikleri uyuş, aralarında uyuşmazlık olan konuyla alakalı tarafımıza başvuruyorlar ve bu hususta arabuluculuk faaliyeti yapmış oluyoruz. Diğer hususlarda ise dediğim gibi boşanma davaları, şirket danışmanlıkları ve ticari davalar üzerine ağırlıklı olarak e, faaliyet gösteriyoruz.
Davalarda sıkça ihtiyaç duyulan arabulucu hizmetinin süreçlerini ve detaylarını Avukat Müge Kırkımcı'dan öğreniyoruz.
Arabuluculuk süreci zorunlu arabuluculukta daha farklı, ihtiyari arabuluculukta daha farklı ilerliyor tabii ki. Fakat yine de e, her halükarda taraflara öncelikle bir arabulucu davet yazılarını gönderiyoruz. Arabulucu davet yazılarını gönderdiğimizde arabuluculuk gün ve toplantı yerini belirliyoruz. Taraflar o tarihte e, arabuluculuk yapılacak mekana geliyorlar. Haliyle ofisimize geliyorlar. E, ofise geldiklerinde e, oturumu açmış oluyoruz. Arabuluculuğun gizliliğini, e, yapılan anlaşma tutanağının bir mahkeme ilamı yerine geçeceğini icra edilebilirlik şerhi aldıktan sonra ve e, tarafların bu bağlamda e, hem mahkeme sürecini daha öne almış olduklarını, yani biliyorsunuz mahkemelerde bugün dava açsanız e, en az iki yıldan önce davalar sonuçlanmıyor. E, arabuluculukta tabii böyle bir şey yok. Birkaç oturumda belki en fazla sarkabilir.
Hemen sonuca varabiliyor tarafları, anlaştık veya anlaşamadık, uzlaştık veya uzlaşamadık şeklinde. E, mahkeme sürecinde bu süreçler daha fazla ilerliyor. Fakat arabuluculuk sürecinde ofisimizde tarafları uzlaştırarak, konuşturarak bir sonuca bağlıyoruz açılış konuşmamızı yaptıktan sonra. Haliyle insanlar mutlu bir şekilde ofisimizden ayrılıyorlar.
Avukat Müge Kırkımcı, iş hukuku, ticari davalar, boşanma davaları ve hukuk danışmanlık hizmetlerinin yer aldığı hizmetlerin detaylarını ekibimizle paylaşıyor.
Şimdi şöyle, şirketlerde özellikle e, danışmanlık aldıkları takdirde hem daha az maliyetli oluyor şirketler için hem de her konuda hizmet veriyoruz şirketlere. Avukatlık kanunu gereği e, biz her vekalet koyduğumuz dosyaya makbuz kesmek durumundayız. E, fakat e, danışmanlık aldıkları takdirde aylık belli bir ücret karşılığında bir şirketin ihtiyacı olan tüm işleriyle biz ilgileniyoruz. Nedir bu? E, ticari davalarının takibi, işçilerin sözleşmelerinin yapılması, personelle alakalı özlük dosyalarının düzenlenmesi ve kontrolleri, şirketlerin alacaklarıyla alakalı gerekli icra takipleri, bunun gibi tüm hizmetleri şirketlere sunmuş oluyoruz. Böylelikle şirketler de daha az maliyetle her ay belli bir ücret vererek ve bunu da gider göstererek haliyle daha karlı bir çalışma yapmış oluyorlar. Onun haricinde tabii boşanma davalarımız da mevcut. Boşanma davalarında da e, anlaşmalı veya çekişmeli her türlü müvekkillerimizin arkasında olup destek veriyoruz tabii ki. E, çekişmeli boşanma davalarında bugün açsanız davayı nereden baksanız iki üç ay sonrasında duruşma günü veriliyor ve en az bir buçuk iki sene bu süreç ilerliyor. E, biz her türlü e, desteği müvekkillerimize veriyoruz. Aslında avukatlık yapıyoruz ama boşanma davalarında özellikle biraz da psikolojik destek de yapmış oluyoruz. Anlaşmalı boşanmalarda ise çok kısa, e, bugün hemen taraflar anlaştığında bir protokol hazırladığımızda mahkemenin müsaitlik durumuna bağlı olmak üzere bir ila on, bir hafta ile on gün arasında, açıkçası Bursa mahkemeleri için konuşuyorum. İstanbul daha farklı olabilir tabii ki ama Bursa mahkemelerinde bir hafta ile on gün arasında e, direkt kararı alıp kesinleştirip sonuca bağlamış olabiliyoruz. Bu arada boşanma davalarında da arabuluculuk yapılabiliyor. Sadece tazminat yönünden arabuluculuk yapılabilir ve taraflar arabuluculuk tutanağıyla tazminatın belirlenmesi noktasında kendi kendilerine karar verebilirler ve bunu tutanağa bağlayabilirler. Fakat diğer kısımlar e, hakimin vermesi gereken zorunlu kararlar olduğundan dolayı velayet, nafaka ve bunun boşanmaya ilişkin kararlar, bu konuda arabuluculuk yapılamıyor maalesef. Ama onun dışında dediğim gibi tazminat konusunda taraflara ayrı bir arabuluculukla yardımcı olabiliyoruz.
Müge Kırkımcı, hukuk bürosu olarak Bursa dışında da her yerde hizmet sunduklarını dile getiriyor.
Türkiye'nin seksen bir ilinden, hatta yurt dışından da birçok e, müvekkilimiz var ve bizi tercih edebilirler. Bu anlamda vekalet çıkartmaları yeterli olacaktır onlar adına davalarını ve süreçlerini yürütmemiz için. Sosyal medya hesabımız var. Burada güncel kararları paylaşıyoruz ve takip eden takipçilerimiz de aslında çok fazla bilgi sahibi oluyorlar.
Sadece kendi uzmanlık alanımızda değil, birçok alanda e, güncel Yargıtay kararlarını paylaşarak vatandaşların konu hakkında bilgi sahibi olmasını sağlıyoruz.